Ali Karahasanoğlu, faiz yükselttiler, dolar ve enflasyon inecekti, ama. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan hanımefendi, hem halkın, hem siyasi iktidarın enflasyon konusundaki hayallerini yerle bir etti. iki bin yirmi üç yılı sonu için yüzde yirmi iki olarak daha önce açıklanan enflasyon rakamını ki, kabul edelim, şu an altı aylık dönem için yüzde otuz sekiz olduğuna göre, hedefe tam ulaşılması pek mümkün görünmüyordu. Ama yüzde yirmi iki olmaz da, yüzde yirmi yedi olurdu. yüzde yirmi dokuz olurdu. Bunlara toplum da razı olabilirdi. Ama yüzde elli sekizde nedir? Evet, yanlış okumuyorsunuz, Hafize Hanım, paradan para kazananların isteğine boyun eğip, faizi yükseltince. Evet, sadece faizi yükseltince. Otomatikman, doları da, enflasyonu da yükseltmiş oldu. Hafize Hanım geldiğinde, faiz yüzde sekiz virgül beş iken, şimdi yüzde on yedi virgül beş. Dolar on dokuz nokta beş T L iken, şimdi yirmi yedi T L. Ve iki bin yirmi üç sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi iki iken, şimdi yüzde elli sekiz, haydi buyurun, çıkın bu işin içinden. Efendim planlamalar yapıldı. Bu ilk aşamadaki adımların doğruluğu, rezervlerdeki iyileşme ile, kredi risk priminin düşmesi ile anlaşılıyor, cevaplarını haklı bulmak mümkün mü? Tabii ki değil. Son günlerdeki Merkez Bankası'nın rezervlerinin yükselmesi, ilk defa yaşanan bir şey değil ki. Faiz indirilirken, dönemsel olarak, rezervlerin arttığı aylar da oldu. Şu an Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan elli nokta yedi milyar dolarlık ticari anlaşmaların dahi, tek başına ekonomiye bir yansıması olması gerekmez miydi? Dövize, faiz yükseltmesine, dolayısıyla enflasyon beklentisine, olumlu anlamda bir katkısı olması gerekmez miydi? Adeta B A E ile anlaşma ha yapmışız, ha yapmamışız, hiçbir farkı yok. Suudi ile Katar ile B A E ile yeni yapılan anlaşmaların, Türkiye ekonomisine olumlu anlamda hiçbir yansımasını göremiyoruz. Bu mantıklı mı? Yoksa, başka şeyler mi oluyor? Gereksiz küçük küçük noktalara odaklanıp, büyük fotoğraf mı kaçırılıyor? Hayır, iki konudaki iyileşmeden, kredi risk primini atlamış değilim. Son üç yılda gündemimize giren bu göstergeyi, özellikle Gelecek Partili, Deva Partili, İyi Partili ekonomi uzmanları çok önemsiyor. Hani, doların fiyatından daha önemli, dedikleri de oluyor ama. Biz o söylemi görmezden gelelim. Fakat, bu büyük büyük ekonomistlere sormamız gerekmez mi, siz gerçekten ekonomide veya bir başka alanda uzman iseniz, önce ittifak yaptığınız siyasi partinin, hatta Cumhurbaşkanı adayı gösterdiğiniz Kemal Kılıçdaroğlu'nun, sizden habersiz bir başka partiye üç bakanlık nasıl teklif edebildiğini anlatmanız gerekmez mi?
Bu aldatmanın, bu aldanmanın, ekonomik açıdan ne sıkıntılara sebebiyet verebileceğini izah etmeniz gerekmez mi? Şimdi, iyi ki Kemal Kılıçdaroğlu seçilmemiş. Yoksa, bu gizli protokollerle, halimiz harap idi. Allah, Tayyip Bey'den razı olsun. Ülkeyi kurtardı, demeniz gerekmiyor mu? Büyük büyük ekonomistlerin, bir çırpıda yedikleri üç bakanlık kazığının hatırlatmasını yaptıktan sonra, her şey daha kötü, çok daha kötü olacağını söylerlerken. Daha Hafize Hanım da gelmeden, kredi risk primi yedi yüzlerden, beş yüzün altına nasıl inmişti? Diye soralım. Soralım ve Hafize Hanım'dan da, faizin dokuz puan, doların yüzde otuz üç değer kazanmasının karşılığı risk priminin inmesi ise, bu iniş, eski yıllarda da, böyle bir karşılık olmaksızın zaten iniyor, sonra çıkıyordu. Şimdi yine çıkmayacağından nasıl emin olabiliriz? Bir de konuya şöyle bakalım. Son dönemde döviz değerlendiğine göre, zaten emperyalistlerin kredi risk primi ile elde edecekleri avantaj, dövizdeki değer artışı ile peşinen karşılanmış olmuyor mu? Geçelim, halkımızı en fazla ve direkt ilgilendiren enflasyon canavarına. Hafize Hanım, konuyu şöyle özetliyor: ülkemizde enflasyon, Ekim ayındaki zirve noktası olan yüzde seksen beş virgül beşten Haziran ayı itibarıyla yüzde otuz sekiz virgül ikiye gerilemiştir. Bu gelişmede, döviz kurundaki istikrar ve gerilemeye başlayan küresel emtia fiyatları etkili olmuştur. İyi iyi. Hafize Hanım, kendisinden önceki dönemde, enflasyonun seksen beşinci beşten otuz sekizinci ikiye indiğini kabul ediyor, aynı zamanda döviz kurunda da istikrar oluştuğunu belirtiyorsa, o dönemin politikalarını sürdürme yerine, niye bambaşka bir politikaya, faiz artışına ülkeyi yönlendirdi? Ve bunun sonunda da, seksen beşinci beşten otuz sekizinci ikiye inen enflasyonu, daha da indirmesi beklenirken, bir çırpıda elli sekize çıkacağını, nasıl ve hangi mantıkla kabullendi? Kaldı ki, Hafize Hanım, önceki dönem enflasyondaki inişin sebebini izah ederken, küresel emtia fiyatlarından olumlu etkilenen temel mal, gıda ve özellikle enerji kalemleri, diye izahat yapıyor, ancak bu kalemlerde önümüzdeki süreçte bir artış beklentisinden de bahsetmiyor. Dünya emtia fiyatları düşmüş, Türkiye'de enflasyon düşmüş ise, bugünden sonra, dünya emtia fiyatlarında bir artış, Hafize Hanım'ın da beklentisine göre yaşanmayacağına göre, bizdeki önümüzdeki süreçte yüzde otuz sekizden yüzde elli sekize çıkacak olan enflasyondaki artışın sebebi ne olacaktır? Bunları, Hafize Hanım net olarak anlatmalı. Boşverin, sıkılaştırmayı. Boşverin, ticari kredilerdeki kullanılabilirliği. Boşverin, şunu bunu. Enflasyonu çözün. Ki, Türkiye'nin şu an en önemli sorunu, enflasyondur. Hafize Hanım'ın katıldığım tespitleri de var. Çünkü rakama dayalı. Kimsenin itiraz edemeyeceği tespitler. Tüketici kredisindeki düşük yüzdelik oranın, talebi artırdığını, bu sebeple bireysel kredilerin yüzde kırk arttığını belirtiyor, Hafize Hanım.
Bu ucuz ve en önemlisi enflasyon oranından düşük faizli kredilerin, talep artışına sebep olduğu ve sonuçta talep artışı sebeple enflasyona yol açtığının rakamlarla izah edilmesi, fevkalade önemliydi. Ama bu ve bunun gibi birkaç konudaki doğru tespitler, genel anlamda, iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde yüzde altmış ile enflasyonun zirveyi göreceği senaryosunu, Merkez Bankası Başkanı'ndan dinlememizi haklı gösteremez. Biz bunu hak etmedik. Hak etmedik, Hafize Hanım.